Tekrar merhabalar arkadaşlar. Yine bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi: dil okullarında öğretmenim native olacak değil mi? Dil okullarındaki öğretmenlerin hepsi arkadaşlar native olmuyor. Farklı menşelere sahip öğretmenler de dil okullarında bulunuyor. Ancak şu önemli. Sonuç itibariyle bu arkadaşların ya ana dili İngilizce, yani İngiltere'de doğmuş büyümüş, Amerika'da doğmuş büyümüş ama menşei farklı, Pakistanlı, Hintli ya da ne bileyim Çinli ama dile hakim olan kişiler. Diğer yandan da bu kişiler öğretmenlikle ilgili tüm eğitim metotlarını bilen ve bunları uygulayan kişiler. Dolayısıyla sizin karşınıza gelecek öğretmen dile hakim biri olacak. Menşei Hintli, Pakistanlı veya İngiliz olmuş burada çok önem arz etmiyor. Burada önemli olan aslında seçtiğiniz okullarda öğretmenlerin o okulda ne kadar süredir çalıştığı, bu konuda ne kadar tecrübeli olduğu ve ne kadar yeni eğitim sistemlerini ve metotlarını uygulayabildiği. Evet, bir sonraki videomuz için tekrar bizi takipte kalın.